Çoğumuz için e-fatura dediğimiz şey dijital bir fişten, bir muhasebe kaydından pek de öteye gitmiyor, değil mi? Peki ya size desem ki bu basit belge aslında bir ülkenin bütün ekonomisini dönüştürebilecek bir devrimin anahtarı olabilir? Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, farkındayım. Ama aslında bu sorunun cevabı her gün kullandığımız e-faturaların ta kendisinde gizli. Hadi gelin bu sıradan görünen belgenin içindeki o saklı potansiyeli nasıl ortaya çıkarabiliriz hep birlikte bakalım. Şimdi Türkiye'de e-fatura uygulaması yıllardır gayet de başarılı bir şekilde kullanılıyor. Bu gerçekten de büyük bir başarı. Ama bu sistemin içinde henüz hiç dokunulmamış muazzam bir fırsat yatıyor. Bakın yanlış anlaşılmasın, ortada bir kriz falan yok. Sistem tıkır tıkır çalışıyor ama asıl mesele şu ki e-faturaların içindeki veri yapılandırılmamış halde. Yani şöyle düşünün, milyonlarca kitabın olduğu devasa bir kütüphaneniz var ama ne bir katalog var ne de bir düzen. Bilgi orada, evet, ama ona ulaşıp anlamlandırmak neredeyse imkansız. Peki bu dağınık kütüphaneyi nasıl düzene sokarız? İşte bu çalışmada sistemi kökünden dönüştürme potansiyeli olan 3 tane kilit öneriye odaklanacağız. Tamamdır, hadi başlayalım. İlk ve belki de en dönüştürücü öneriyle giriş yapıyoruz. Satılan her bir ürüne ve hizmete benzersiz bir ulusal kimlik numarası atanması. Biz buna ulusal ürün kimliği diyoruz. Bunu bütün ekonomi için geçerli, evrensel bir barkod sistemi gibi hayal edin. Yani marketten aldığınız sütten tutun da bir şirketin satın aldığı o dev endüstriyel makineye kadar her şeyin kendine özgü tek bir kimliği olacak. Peki bu basit kimliklendirme ne işe yarayacak? İşte işin inanılmaz kısmı burası. Ekonomiyi anlık olarak analiz edebiliriz. Ülke genelinde hangi üründen ne kadar stok var sayabiliriz. En önemlisi, düşünün bir afet anında ihtiyaç duyulan tıbbi malzemenin ya da iş makinesinin tam olarak nerede ve kaç adet olduğunu saniyeler içinde belirleyebiliriz. Tabii bir de bu sistem tüketiciler için bir kalite güvencesi sağlıyor ve her ürünün doğru KDV oranıyla vergilendirildiğinden emin olmamızı sağlıyor. Harika. Şimdi gelelim ikinci ve üçüncü kilit noktalara. Bu sistemi nasıl daha da zeki hale getirebiliriz ona bakalım. Burada iki şey öne çıkıyor. Faturanın tasarımını ve ölçü birimlerini standart hale getirmek. Bu slide değişimi o kadar güzel anlatıyor ki, sol tarafta ne var? İskontoların, indirimlerin faturanın içinde hesaplandığı kafa karıştırıcı bir belge. Sağdaysa her şey pırıl pırıl, iskontolar dışarıda. Sadece net, nihai birim fiyat var. Artık o 85 gram mıydı yoksa 100 gram mıydı derdi bitiyor. Kilogram, litre, adet gibi standart birimler geliyor. Yani karmaşıklıktan mutlak bir netliğe geçiyoruz.
İşte bu nokta hepimizin canını sıkan bir konuya dokunuyor. Hani o meşhur durum var ya, fiyat aynı kalıyor ama bir bakmışsınız ürünün gramajı gizlice düşürülmüş. Ölçü birimlerinin standartlaştırılması tam olarak bu tür aldatmacaların önüne geçmeyi hedefliyor. Çünkü kimse alışveriş yaparken sürekli elinde teraziyle gramaj kontrolü yapmak zorunda değil.
Ve bu standartlaşma sadece market ürünleriyle de sınırlı kalmayacak. Düşünün, sigorta poliçeleri, otobüs biletleri gibi normalde fatura yerine geçen ne kadar belge varsa hepsi bu standart net e-fatura sistemine dahil edilecek. Böylece ekonominin çok daha geniş bir alanı bu şeffaf ve birleşik sistemin bir parçası haline gelecek.
Peki, tüm bu verileri düzenledik, standart hale getirdik. Sonuç ne? İşte şimdi işin en heyecan verici kısmına geliyoruz. Bütün bu veriler ortaya çıktığında nelerin mümkün olacağına. Bu tertemiz, güvenilir ve standart hale getirilmiş e-fatura verileri var ya, işte o, fintech sektörü için adeta bir roket yakıtı olacak. Yeni finansal hizmetlerin ve inovasyonun kapılarını sonuna kadar aralayacak.
Mesela şimdi al, sonra öde servisleri. Bu sistem sayesinde bir kişinin veya bir şirketin alım gücü anlık olarak doğrulanabilir ve o anda tam da ihtiyaç duyduğu küçük ve esnek krediler sunulabilir. Ya da alışveriş deneyiminin içine tamamen entegre edilmiş gömülü finans çözümleri. Yani bir e-ticaret sitesinden hiç ayrılmadan satın aldığınız ürüne anında sigorta yaptırmak veya esnek taksit seçenekleri bulmak gibi finansal hizmetleri de alabilmeniz mümkün olacak.
Evet, tabii ki çok daha kişiselleştirilmiş ve veriye dayalı dijital bankacılık uygulamaları da cabası. Düşünsenize, bankanız sizin harcamalarınızı o kadar iyi analiz ediyor ki size özel bütçe önerileri veya akıllı tasarruf planları sunabiliyor.
Ve son olarak işletmeleri ve bireyleri en uygun finansmana ulaştıran kredi pazar yeri platformları. Kısacası bütün bu yeni nesil finansal araçlar e-faturadan gelen o temiz ve güvenilir veriyle beslenerek çok daha akıllı ve herkes için çok daha erişilebilir hale gelecek.
Ve geldik son ama belki de en güçlü etkiye, bu verilerin yapay zeka ile buluşmasına.
Yapay zeka ve makine öğrenmesi algoritmaları en çok neyi sever biliyor musunuz? Temiz, yapılandırılmış ve güvenilir veriyi. Onlar için bu bir ziyafettir. İşte bu yeni sistemin sağlayacağı şey tam olarak bu. Milyonlarca e-faturadan gelen bu veri akışı yapay zeka için adeta bir altın madeni değerinde.
Peki yapay zeka bu veriyle ne yapabilir? Ülkedeki ürün hareketlerini gerçek zamanlı olarak izleyebilir. Fiyatlama davranışlarını ve enflasyonist baskıları anında tespit edebilir. Sektörlerdeki değişimleri, ekonomik trendleri herkesten önce görebilir. Ve işletmelerin satın alma alışkanlıklarını analiz edip geleceğe yönelik çok daha isabetli tahminlerde bulunabilir.
Yani yolculuğu kısaca özetleyelim. Her şey e-faturadaki veriyi standartlaştırmak gibi basit bir idari değişiklikle başlıyor. Bu adım bize tertemiz bir veri akışı yaratıyor. Bu veri akışı fintech ve yapay zeka inovasyonlarını adeta ateşliyor ve sonuç olarak bütün ekonomi için paha biçilmez öngörüler üretiyoruz.
Gördüğünüz gibi bu analiz bize basit bir belgenin nasıl devrimsel bir araca dönüşebileceğini gösteriyor. Peki her bir ürünün, her bir hizmetin kendi hikayesini anlattığı bir gelecekte bugün aklımıza bile gelmeyen hangi yeni soruları sorabileceğiz ve kim bilir hangi cevapları bulacağız? Asıl potansiyel belki de işte tam burada gizlidir.